Nay nay nanay na bana yari görmeye geldi. Nay nay nanay na balam bu köy kimin köyü? Tacım dar ola.
Kadınlar kooperatif çatısı altında birleşti, doğadan toplanan bitkiler aile bütçesine gelir oldu.
Eveliklerimizi, ısırganlarımızı kurutup böyle kendimiz bez torba hazırlayıp kendimiz dikiyoruz. Satışa hazır yapıyoruz. Bu şekil satıyoruz.
Kars'ta köyde yaşayan kadınlar doğadan topladıkları bitkileri titiz bir çalışmayla kurutup satıyor. Karakale köyündeki yirmi bir kadını aynı çatı altında birleştirense Karakale Köyü Girişimci Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi oldu.
Yöremizin çok zengin bir florası var. Bin bir çeşit bitki var ve hepsi de gıda sektöründe tüketilebilir endemik bitkiler, yöreye öz-, özgü bitkiler. Yaklaşık iki bin dört yüz rakımda yetiştiği için saf oksijenle, e, tamamen organik diyebileceğimiz bitkiler. Evelik, kuş ekmeği gördüğünüz gibi topladık bunları, kurutup, gölgede kurutup, e, kışın, e, paketleyip satıyoruz.
Kentte seksenin üzerinde endemik bitki bulunuyor.
Biz bu endemik bitkilerin korunması, sürdürülebilir halde doğada devamını sağlamak için çeşitli çalışmalar, projeler yapıyoruz. Bu projelerimizi yine üniversitemiz Kafkas, e, Kars Kafkas Üniversitemizle birlikte yürütüyoruz. Aynı zamanda bu endemik bitkilerin de e, organik sertifikalandırılması amacıyla da bir proje başlatıyoruz inşallah. Bunları organik e, haliyle sertifikalandırmış olacağız.
Yaklaşık iki bin dört yüz rakımda yetişen bitkiler internet ve Kars dernekleri aracılığıyla pazar buluyor.